Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Strongman oynuyoruz. Hemen şimdi şuradan adam bize diyor egzersiz yap. Tamam, E'ye tıklayarak egzersizimizi yapalım. Evet, bayağı yapıyoruz. Kaslanacağız. Bayağı kaslanacağız. Evet, bizim adam, deli adam yoruldu. Şimdi şuradan eşya toplayalım. Tamam, onları alma pek. Araba da al. Al. Alınmıyor. Gücümüz gitti. Bunlardan alalım. Hep bu sefer beton kıralım. Tamam, daha da alamıyoruz. Şu piste koyalım. Evet, koyduk. Şimdi kıralım. Pat küt pat küt pat küt. Hiç senin beynin yorulma, beynin kırılmaz mı be arkadaşım? Daha hızlı etmek için daha hızlı tıkla. Hadi hızlı. Evet. Öf be, ne yaptın be? Şöyle biraz daha mutlak noob ne ya? Bir de noob dedin oldum şimdi be abi. Bir tane araba alalım. Tuvalet aldık lan. Tuvalet aldık. Lan tuvalet niye veriyorsun bize? Adam bizi çok güçsüz görüyor. Tuvalet veriyor. Bize tuvaleti layık görüyor. Yani sen en anca gücün buna yeter diyor. Bak şimdi nasıl kırayım gör gör gör. Kır. Betonları kır. Kafanla vur. Ağzınla vur. Yüzünle vur. Tuvalete kaf... Abi adam tuvalete vuruyor ya. Pis tuvalette vermezsiniz Allah aşkına. Egzersiz maliyeti. Hemen. Hemen egzersize devam. Ee, güçlen, güçlen, güçlen. Tamam, adamımız öldü şimdi. Evet. Oo, sen bunu nasıl yaptın patron be? Adı da patronmuş. Bunlara biri küçük. Bunlar bir bir götürüyor. Şu anda otuz iki tane bundan alacağız. Evet. Al, hepsini alacağız bunu. Kıracağız sonra da. Ama nasıl kıracağız ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı toplarız şöyle. Kendimizi de güçlendiririz. Tamam, yeter. Evet. Bizim seviyemize çok uygun. Bakın arkadaşlar. Evet. Bunu kırabilecek mi bizim Delali? Uy uy, ne biçim vuruyor. Of. Hızlı hızlı kıkırdak vuruşu be. Öf be öf. Bak bizim şeylerimizi çalıyor.
Lan çalma şunları. Of be, çok hızlıyız. Şuna eşya yerleştirme. Ne alalım? Biraz daha şunlardan alalım da kendimizi sonra. elli güce kapıyı aç diyor. Al. Bundan alalım biraz. Sonra güçlendiririz kendimizi. Tamam. Yeterli bu kadar tahta. Tahta değil, beton da almışız. Tamam, biz bina kuralım arkadaşlar. Beton bu kadar yeterli. Şimdi gidelim boru alalım. Boru da önemli. Şimdi gidelim tuvalet alalım. Ah, un da almalıyız. Un almazsak tuvalet alamayız. Tuvalet alamıyoruz. Tamam, un alalım. Diyor ki senin şey yetmiyor diyor. Tamam, yeterli bizim için bu. Kendimizi güçlendireceğiz. Ay, belim tutuldu diyor. Beli kırıldı adamın. Yazık ya. Beli tutuldu ya. Öf öf öf. Tuhu, nasıl kırıyor öyle ya? Benden güçsüz. <laughs> Bank bank. Bank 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 yazıyor. Ne alaka? Bebek erişte niye diyorsunuz bana ya? Allah Allah. Bizi bebek yerine koyuyorlar be. Ey. Değerimiz bile kalmamış artık. Bebek erişte diyorlar. Değerimiz kalmamış. Öyle olsun. Araba nasıl taşıyacağız? Araba. Tuvaletmiş. Araba almayamıyormuşuz. Ben de dedim nasıl? Tuvalet aldık. Biraz da tuğla alalım. Tuğla al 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 al. Bir tane de odun alalım. Yeter. Burj Khalifa diktik be. Hey. Bakın arkadaşlar, Burj Khalifa'nın üstüne nasıl zıpladık bilmiyorum. Ay, hep her yer tuvalet pisliği oldu. Çok kötü koktu. Herkes bize diyor ne yapıyorsun be abi. Evet, çıkalım şimdi. Aa, biz çok güçsüzleştik ya. kırk altı ne? Hep odun alalım. Tamam, bu sefer gücümüz var. kırk altı tane odun alacağız şimdi. Evet, biraz beklememiz lazım. kırk altı odun için evet çok uygun bir şey. Hem, hem tuğla hem kırk altı odun. Hem tuğla hem kırk altı odun. Güzel, tamam alırız. Ay, taşıyamıyor. Diyor ki şu anda içinden. Abi sen ne yaptın be diyor. Belimi kırdın diyor. Vallahi pardon kardeşim, ben yapmak istemedim de sen de o kadar zayıf olmasaydın yani, bana mı sordun?
Evet, bunu taşıyan yani. Şu anda bizi görüyorsunuz. Ne kadar şey. Oo. Kır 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 kır. Kafa vuruşu da yap. Öf be. Beyni patladı arkadaşlar adamın. Beyni beyni. Of, kır kır. Dur. Döv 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 vur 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 vur. Kırtlak vuruş diyor, kırtlak. Pas şeyi verdi şimdi. He. Dubleks güç verecek şimdi. He, artık da hep beton alalım biraz. Birazcık da beton alalım yani. Beton da kıralım. Beynimizin pekmezini akıtalım arkadaşlar. Beton betondur. Her inşaat malzemesini koymuşlar. Hepsini de biz kırıyoruz tabii ki de. En güçlüleri olarak söylüyorum. Kesin en güçlüleri biziz. Herkes geçti, tek biz kaldık ya. Oy, bu ne yaptı? Bu ne yaptı? Uf uf uf, ne yaptın da abi? Oo, şimdi birazcık güçlenebiliriz. Bir şuna bas. Tıkla. Egzersiz yapmak için tıkla. Yes. Evet, elliyi geçtiğimize göre gidelim. Anamızı tutalım, hop. Koş koş koş. Sen güçsüz. Geç. Herkes tuvalet geziyor elli kapısında ya. Sonunda girdik. Ne diyor? Parçala. Ne yaptık arkadaş? Aa, abi sen değil. Bu ne, tebrikler. Bir arkadaş kazandın. Arkadaş karakteri güncellemeye yardım olacak fakat aksesuar ha. Gerek yok. Evcil. Evcil hayvan mı alınıyor? Aa, yüz enerji. Ben yüz enerjilikten alayım. Aç. Aa, sırt çantası ne ya? Al. Bu da kim? Bunun adı artık Ömer Faruk, tamam mı? Nasılsın oğlum? İyiyim abi diye. Bakalım bu ne kadar götürüyor? elli bir. Oo. Ömer Faruk oğlum iyisin değil mi? İyiyim baba diyor. Hadi kıralım diyor biraz. Dur şununkini şu ha, o başkanın diyor. Kır kır kır. Abi oğlum sen ne yapıyorsun? Oğlum da kafa atıyor bir yandan. Burada da çocukların kullanmadığı tüm oyuncakları vermişler. Bunu alamıyoruz. Bunu da alamıyoruz. Ha, bisiklet. Evet. Para bitti arkadaşlar. Tık, tık. Şimdi Ömer Faruk oğlum. Al. Biz bunlar gibi güçlenemedik ama eşya kır kır. Kır. Oğlum her şeyi kafana sokma vallahi öleceksin ha. Öbür yere giriş bileti de iki yüz üç yüz falan ya.
Biz gücümüzü bir yerleştirelim. Geç. Üf. O oğlumuz da egzersiz yapıyor. Demek ki babasını çok seviyor. Babasına düşkün. Evet, oğlumuz da egzersiz yaptığına göre bizim gibi kaslı olmak istiyor da. Oğlum biraz kendine çeki düzen ver. Bu nasıl bir şey ya? Sinirlendirir. Sinirlerimi de bozuyor arkadaşlar. Yengeç kıralım biraz. Yengeç. Bir tek bizim gücümüze yengeç. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Sağa sola bakma. Evet. E, kır. Kır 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 kır. Evet. Teşekkür ederiz. Bu ne? Small split double stick. Al. Adam biraz daha kilo almış da biz zayıfız gene. Evet, Ömer Faruk oğlumla birlikte spor yapma keyfi. Biz kıramıyoruz. Arada bir kurnazlık yapıp onunkini kırmaya çalışıyorum da yok, kırılmıyor. Şimdi gidelim egzersiz yapmaya. Oğlum sen de yap, tamam mı? Beni izleme, sen de yap. Evet, egzersizimiz bittiğine göre. Abi bu nasıl koşuş ya? Ha, Allah Allah. Mega erişti. Mega erişti ne ya? Bize sen ya tam bir çok güçlüsün demeye çalışıyor bize. Kır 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 kır. Yalnız bizim elimiz kırılmadığına şükretsin bizim bu mega erişte. Vallahi ölebiliriz her an bunları kırmaktan. Yani oyunun en güçsüzü biziz neredeyse. Yo, en güçlü, en güçsüzü bizden başka da varmış. Kır kır kır. Aferin. Bu ne? Neymiş? Double X Rengin. O ne? O bisiklet kıralım. Oğlumun alacağım diye söz verdiğim şeyi kırıyorum. Kır. Oğlum diyor ki baba kırma onları diyor. Ben onları süreceğim diyorum. Oğlumu affetmedim. Kırdım valla. Bak Ömer Faruk oğlum benimle oyun oynama bak. Bak ben geliyorum o kaç. Allah Allah. Ne yapıyorsun abi ya? Oğlumuz bir de bizimle dalga geçiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Geç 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 geç. Evet. Hop. Koy. Ay, e, e, e. Vur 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 vur. Evet. Kazandık biraz daha. üç yüz olduğumuza göre.
Evet. Yapıyoruz. Egzersizimizi yapıyoruz ve güçlenip kaslanıyoruz. Ve bitti. Daha da yapamıyoruz. doksan üç gücünde olduk. doksan üç. Biz biraz arkalara gidip puan kasalım değil mi? Evet, gidelim. İnşallah burada da elli bir değildir hepsi. Hop zıpla. Hop müthiş. Bakalım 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 elli bir mi burada da? Nasılsınız? Evet, burada da elli bir. Hadi. doksan üç tane bundan alalım hadi. Bu rekor olacak. Buranın en iyisi biziz. Şu an o adam on yedi K gücünde neredeyse. Yap. Evet. iki yıl boyunca. Hadi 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 hadi. Tahta yeni adamlar tahtayı yeniliyor. Benden sebep tahta yeniden gidiyor yani. Biz şimdi bunu nasıl kıracağız? Vallahi elimiz ağrıyacak. Şu anda elimizin kırılmasına iki dakika kaldı. Çünkü iki dakika sonra bunların hepsini kıracağız. doksan üç tane oldu. Oyun artık bug'a girdi arkadaşlar. Diyor ki artık sal şu odunları diyor. Sal tahtaları, millet alsın diyor. Biraz yapsın, tamam. Hadi. Tamam, bitti. Önümü göremiyorum. Çekilin çekilin. Oy, o ne ya? Biz bu kadar odunu nasıl kıracağız? Aa, arada bir tuğla da gelmiş. Hızlı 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 vur. Evet, kritik vuruş falan da vuruyoruz ama öbür tarafta daha çok veriyor bize. Ama bu, aa, burada daha düşük diyecektim. Bakayım, evet daha düşük. Öbür tarafta elli bir, burada otuz bir herhalde. Yok, öbür tarafta aynı. Evet, anca bir... Oğlum ne yapıyorsun sen? Oğlumuza kafayı yiyor biz burada güç şeyleri alırken. Hız şeyi de aldık. Bunların hepsi bitti. Oğlum bana vurmazsan sevineceğim. Güç, güçlü portakal temizleyicisi. Teşekkürler bize portakal dediğin için. Portakal demeye gerek var mıydı yani bize? Bizim gibi güçlü adama yani portakal denir mi, değil mi? Gidelim şunları kıralım. Eyle. Yengeç kırmaktan bıktım artık. Aa, bisiklet de almışız. Ben de diyorum ne ara bu kadar hızlı bitti şunlar. iki yüz doksan dokuz E. Yap. Yap spor be baba.
Aa, son bir tane ve bitti. Güçlendik biz de biraz. Bisiklet çok para götürdü ya. dört bisiklet. Ama olsun, para da getirecek bayağı. Geç kır. Oğlum şu an dağılıyor. Bunları kırdım, ben sana evde göstereceğim diyor. Evet, yap. Yap. Yap sporunu yap. Tamam, bitti. Evet. Daha paramız bakayım. Yok, Robux istemiyorum ben. Farmari. Buraya iki yüz yirmi beş al. Ben iki yüz yirmi beş nasıl alayım? Ha, oğlum tatilde en çok istediği şeyler ama ben onu almayıp patlatacağım hepsini. Evet. Patlat, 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 patlat. Oy. Gerçekten de güzel oldu. Biz bundan alalım. Ya bundan değil, bundan. Tamam, şunları şuraya yerleştirelim. Biz biraz daha alalım gidip. Al. Alsana. Tamam. Şuna gidip koyalım şuraya. Anam, W'ye basmışız. Patlat. Evet, bu, bu bize gel kazandıracak dedim ve ne kazandırdı be. Adamlar ama nasıl yapıyor o kadar? Evet. Baban kaslanıyor, o da bizi izliyor alttan. Evet, bitti spor. elli bir oldu. Abi biz hala neyiz? Cronky chat. Cronky chat. Ağlayan chat. Aa, biz çok güçsüzleştik artık. Bu ne? Biraz bomba alalım. Bomba bomba. Bomba ne kadar? Bir, iki. <laughs> Bomba bir tane alabiliyoruz. Tamam. Bir tane bomba alalım her zaman. Al bir tane bomba. Al, al. Tamam. Hala gücümüz var. Koy. Koyduk. Tamam, gücümüz yerine geldi. Al. Alalım. Tamam, gücümüz yeniden gitti. Şimdi bu bombaları patlatarak kendimizi öldüreceğiz. Ay. Ay ay. Oğlum çok korktu, korktu arkadaşlar. Oğlumuz kötü korktu. Burada biraz daha sonra egzersizimizi yapalım. Ve videoyu bitirelim. Evet. Uy, uy. Ve bitti. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten yeni gelişen bir kanalız. İyi ki inşallah videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere ve bay bay.